Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm diğerlerinden daha farklı bir bölüm olacak. Madencilik eventi varmış. Dedim varsa eğer biz de değerlendirelim. Şöyle kırmızı, mavi, sarı bayrak, tüm her şey, tüm bayraklar burada toplanmış. Zümrüt, yakut, midye, abanoz, yeşim, işte yakut, turmalin, elmas, ruh kristali, cennet gözü. Bin bir çeşit maden türleri var. Yeni başlayan arkadaşlar böyle etkinliklerde katılabilir. 30 level üstü kazma alıyorsunuz. Cevhere çevirebiliyorsunuz damarları. Umarım daha bize düşmedi. Sadece puan kasıyoruz. Çünkü madencilik yok. İşte puanım yok. Puanım 0. 7 puan varmış şu an. Madencilik de muhtemelen 0 seviye. O yüzden çıkması biraz zor. Ama hani biraz bu tarz etkinliklere katılmam daha iyi. Çünkü hem kafam dağılmış oluyor. Ticaret, ticaret, ticaret nereye kadar? Ufak tefek böyle şeylere katılmak lazım derken zümrüt düştü. İlk zümrütümüzü alalım. Şöyle arkadaşlar 100 tane mesela zümrüt düşürdünüz. Bir tane de artı 0 ile artı 3 seviye arası böyle normal metin taşlarından herhangi bir olur, fark etmez. Oradan bir tane şansınıza göre, hani %50 şansı da var gelip geçip geçmeme olarak. Bu şekilde para kasabilirsiniz. Zümrüt daha değerli. Dikkat ederseniz herkes zümrüt'e abanmış. <laughs> Piyasasının yanını şu an tam bilmiyorum ama pek yüksek olduğu kesin. Şu an görüyorsunuz herkes zümrüt damarlarına abanmış şekilde. 52 tane oldu. Küçük bir tüyo da vereceğim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Balık eventi de olabilir. Ramazan'ın son 5 gün içerisinde balık eventi bekleniyor. Geçen yıl takvimlerine ve daha önceki takvimlere bakıldığında balık eventi var. Olsun. Olması daha iyi çünkü bizim oltamız hazır. Daha 22 gün süremiz var. Evet arkadaşlar, ben biraz madencilikte biraz zaman geçireyim. Bakalım bitene kadar ne kadar zümrüt elde edeceğiz ve ne kadarını geçirebileceğiz. Bakalım ve piyasası ne kadar. Küçük çaplı böyle bir araştırma yapıp sizlere detaylı şekilde sunacağım.
Evet arkadaşlar, madencilik etkinliği bitti sayılır. Şöyle 200 tane zümrüt madeni düşürdüm. Daha düşürebilirdim. Yalnız bayağı kalabalıklaştı. Kalabalık olunca mecburen karaktersiz insanlar da dolmaya başladı. İnsanları kesmeye başladılar, işte engellemeye çalıştılar. Bayağı ortalık karışınca dedim ki bu kadar yeter. Kafi. Bu kadar daha çok şey yapmaya gerek yok. Şöyle 200 tane zümrüt madeni düşürdüm. Bunları hemen simyacıdan, umarım ikisinden teki veya ikisinden ikisi de geçer. Şöyle üstüne getiriyoruz. Evet dedim. Basalım birine. Sonuç başarısız dedi. Bari bir tane ver bize. Hemen ikinciyi deneyelim. Şöyle ikinciyi de bastım. Çok güzel. Bir tane zümrüt cevheri elde etmiş olduk. Peki bu zümrüt şu an ne kadar ediyor? Bakalım hemen. Geliştirmeler diyelim. Diğerleri diyoruz. Veya yok, şöyle zihin taşlarında olması lazım diye hatırlıyorum. Bakalım, evet, zihin taşlarında zümrüt dediğimizde şu an 14.5M, yani 15M diyelim düz hesap. 15M'lik bir karı oldu. Bunu biz kalsın. Belki ileride lazım olan bir arkadaş olur veya ileride kendimiz kullanırız. Şu an satmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şuna açıklık getirmek istiyorum. Bir önceki bölümde 14 wonluk kar yaptığım bir bölümde küçük çaplı eleştiriler aldım. Olumsuz yönlerimi söylediniz. Doğru, bazı hak verdiğim noktalarda elbet var. Benim oradaki sizlere gösterme amacım şu şekilde arkadaşlar. Bu piyasanın bu kötü durumunda, zaten video içerisinde de sürekli dile getirdim ben bunu. Piyasanın bu kötülüğünde nasıl ticaret ile parayı daha hızlı katlayabiliriz diye sizlere kolay yöntemler gösteriyordum. Amacım bu. Sizlere sürekli başlık alıp satmak gibi bir göstermek gibi bir niyetim yoktu orada. Sadece sizlere görebilmeniz için bu piyasada sürekli zaten sorduğunuz sorular bunlar. Sürekli para nasıl kasarım, parayı nasıl katlarım, en uygun nasıl olabilir, düşük bütçeyle nasıl katlarım. Görüyorsunuz 100 M alıyorduk, 175 M'e satıyorduk. Benim sizlere göstermek istediğim amaç bu. Sizin takıldığınız şeyler ise çok başka şeyler. Yok sürekli başlık fişi alıp satıyorsun. Yok işte başlık fişlerini aynı şeyleri gösteriyorsun. Başka bir şey görmedik. Pazarın sonuna kur, başına ayarla. Böyle değişik şeyler de istiyorsunuz. Şimdi belirli bir kitle var. Kitleye göre ben de video hazırlıyorum. Tabii hani görüşlerinizi dikkate alacağım. Ama hani sizlere göstermek istediğimle sizin anladığınız şeyler birbirinden çok bağımsız. Bunu genel olarak konuşmuyorum. Zaten izleyen arkadaşların, yorum yapan arkadaşlar zaten kendini iyi bilir. Küçük bir açıklamaydı sadece bu.
Bundan sonraki bölümde ise tabii ki sizleri kırmayacağım. Dediniz biraz farklı içerikler çek. Ticaret ticaret ne olacak diye. Ben de sizlere sandık açımı yapacağım. Tam 600-700 eplik böyle ep kuponu çekeceğim birazdan. Göstereceğim sizlere. Nesne Market'te kostüm ve başlık sandığı açacağız. Bakalım nasıl olacak? Acaba siz de merak ediyorsunuz. Acaba karlı bir şey mi? Zararlı bir şey mi? Acaba ep alıp çevirsem daha iyi mi olur yoksa zarar mı ederim diye böyle sizler için küçük bir sandık açımı yapacağız. 600-700 eplik civarında. Hemen ben gidip şu app'leri ayarlayalım. Hatta app'leri birlikte çekelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, pazar hesabımızdan şöyle 8 won 620 emlik satış gerçekleştirmişiz. Şöyle 8 won 620 emi aktarıyorum. Hesabımıza bakalım. Şu an totalde 340 won, hatta 350 won'a yakın bir paramız oldu. 350 won'a yakın bir para miktarımız oldu. Şurada görüyorsunuz 1T yakın para miktarımız mevcut. Ben bu 1T'nin 7 wonluğunu normal gidip ep kuponu alacağım. Sonra normal app'e çevireceğim. Sonra Nesne Market'ten sandıklarımızı teker teker açmaya başlayacağız. Şöyle hemen bakalım ep kuponlarımızdan en uygun olacak şekilde hangileri var. Gidip pahalıya almak istemem. 89'a kurmuş arkadaş. Hemen arayalım bunu. Bulalım. Sonra 89'dan önce 89 dedi. Şurada toplu olanları var ya. 90'dan alacağım. <laughs> Bir yank içinde hemen şuradaymış zaten önümüzde. Bir yank içinde gidip şehri turlamak istemiyorum. O kadar da cimri değiliz. <laughs> Hemen şuradan 90M'e şöyle teker teker çekmeye başlayalım. 90M. Uyanıklık yapıp bazen won veya bir sıfır daha fazla atabiliyorlar. Dikkat ederek çekin sizler de. 90M bakalım birkaç tane daha alalım ya. 90M. Evet, 90M şöyle. Ne kadar oldu? Şöyle şurası 250 desek 300, 400 ep. Bence ideal. Hemen sakin olan bir bölgeye geçelim. Evet, karakterimizi şöyle tepe bir noktaya getirdik. Önce karakterimizin keyfi yerine gelecek. Karakterimiz keyiflendikten sonra hemen böyle nesne, önce ep kuponlarımızı böyle teker teker harcayalım. Kullanmak istiyor musun? Evet dedik. Böyle hepsini o teker teker kullanalım. Sonra bakalım kaç ep kuponumuz olacak. Önce bir karakterimiz sakinleşsin. CH attım. Oyunu kapattım. Resetledim. Bakalım şöyle nesne marketimizde kaç ep olmuş. Açılırsa artık. Evet, 427 app'imiz var şu an.
Ürünlerden tüm ürünler diyelim. <clears throat> Şöyle tüm ürünler dedik arkadaşlar. Öncelikle bizim burada istediğimiz şey çok önemli. Şimdi 1001 gece giysi sandığı diyor. Şimdi burada fiyat olarak baktığımızda giysiler şu an için pek etmiyor. Fiyatları düşük. Ben 1001 gece giysi sandığını eliyorum. Bunu açmayacağım. Sadece açacağım. Şöyle Ramazan klasiği sandığını açacağım. Şurada görüyorsunuz 30 günlükler çıkabiliyor. Ama ekstra 30 günlükler tabii bizim için iyi. Şu an 1.10.75'e kadar çıkabiliyor. Ama bunların içinden sadece başlık da istiyorum. Neler çıkıyormuş içinden? Pembe ejderha fasulyesi. Sonra taş sanatı kitabı, kutsama parşömeni, yeşil fasulye, işte süs taşı, zihin taşı destesi, alev, hızlandırıcı, süs parçası sandığı. Bunlar işimizi görmüyor. Bunlar çıkmasın. Çıkarsa biteriz. Önemli olan buradaki başlıkların çıkabilmesi. Bir de şunlar 1001 gece sandığı. Bunların içerisinden 60, 30 ve 15'er günlük başlık fişleri çıkabiliyor. Ekstra diğer özellikler gibi bunda da böyle süs taşları, hızlandırıcı, alev taşı veya bunlardan en kötü mavi inci, beyaz inci falan gibi çöp itemler de çıkabiliyor. Öncelikle biz hangi sandığı açalım? İlk önce ben karma yapacağım. 3 tane şundan açmayı planlıyorum. Amacım bunlardan sultan kavuğu 30 günlük ya 15 günlük çıksa bile ben kafiyim. Bir won'a satarım. Epimin karşılığını almış olurum. Ama tabii bunlar da çıkarsa yanarız, biteriz. 60 günlük çıkarsa da zaten muazzam olur. Bismillah diyelim şöyle. İlk kime bastım? Yeşil ejderha fasulyesi. Kötü. <laughs> Çok kötü. 18M. Olsun. Şöyle. Bismillah diyelim. Bir tane daha basalım. Kan kırmızı. Abi böyle bir şey yok. Alo. Oradaki. Böyle bir şeyler verirsen bize ben direkt oyunu silip kapatayım. <laughs> Çok kötü. Neyse hemen biz gelelim şöyle. Ramazan klasiği sandığından bir tane açalım. Bismillah diyelim. Ben CH atıyorum. Cristiano buradan Kio Gameplay ailesine selamlar olsun diyor. Aleykümselam kardeşim. Sen de adamsın. Buradan da selamını iletmiş olayım. Bize belki şans getirir. Şu an hayatın <laughs> en kötü ve en şanssız dönemini geçirmekteyim. Bakalım tekrardan iki tane bundan açacağım. İki tane 1001 gece sandığını açılacağım. Hadi bakalım bir tane ver, yüzümüzü güldür. Abi böyle bir şey yok ama bak. <laughs> Şöyle buradaki bedavaları falan da alalım da zengin sanmasın bizi. Topla topla topla, şurada ne var ne yok. Böyle bir şey yok ama ya.
Kötü. Şöyle bir tane daha açacağım. Bu siz değerli izleyicilerim için gelsin. Umarım çok güzel şey çıkar. Çünkü zarar üstüne zarar. Bu beni sadece şöyle 60 günlük bir başlık çıkarsa kurtarır. Onun dışındakiler bitti. Bismillah dedik şöyle. Süslü parça sandığı. Ederini bilmiyorum. Ama umarım yüksektir. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Zihin taşı destesi. Abi yapma Allah aşkına. Bak bunlar kötü mü yoksa benim şanssızlığım mı? Bu ne ya? Bari bir tane başlık ver de <laughs> videodakileri gösterelim. Böyle bir şey yok. Bir tane de Ramazan klasiği açacağım. Pembe ejderha fasulyesi. Çık abi. Vallahi billahi ümidi kestim. Helal hoş olsun. Sizler için helal hoş olsun. Bak 200 hep kaldı. Akşam uyku yok. Son 6 tane açabiliyoruz. 30 tane daha açtım abi. 30 süs parçası. Mükemmelsin ya. Tam da bunu arıyordum. Sen var ya adamsın. Bir tane daha açacağım. Süslü taş parçası. Mükemmelsin ya. Vallahi billahi mükemmel. Çok güzel. Tam da bunları arıyordum. Ay ay. Açalım abi. Kutsama kağıdı. Mükemmelsin. Cin kavuğu 30 günlük. Senin kalıbına tüküreyim ben. 1 won. 1 won 75 M çıkardık diyelim. Ne yapalım? Son içinden onda 2 tane açabiliyoruz. Açtım abi. Bas mavi inci. Geç, bu işimize görmez. Bas pembe inci. Bittik. Tezgahı kapatıyoruz. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Görüyorsunuz şu an tek tesellimiz bu. Tek tesellimiz bu. Tek tesellimiz bu. Şu zihin ne veriyor bu? Beceri kitabı veya bir şansa rastgele renkli parça içerir. Parça sandığından daha yüksektir. Buna biraz bakmak istiyorum. Fasulyeler var. Kan kırmızı. Ya 1 won 75 M. Sağlık olsun. En azından sizlere göstermiş oldum. Sizlere önerim açmayın. Açmayın. Sakın ola ki açmayın. Eğer ki bu benim şanssızlığımsa batsın. <laughs> Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. 27 hepimiz kaldı. Bunu da ne yapsak acaba ya? Aa, bir tane de çark çevirelim. Çark çevirebiliyor muyuz? O da hata verdi. Boş ver. Zorlamaya gerek yok.
<sighs> Şanssızlığın da bu kadarı. Üzüldüm. Güne kötü bitirmiş olduk. Ama sizlere de göstermiş oldum. Epiniz varsa sakın ola ki yok açayım efendim. Yok başlık çıkar da satarım efendim. Yok şunu al da yaparım efendim. Geç. Geçin abi o işleri. Bak bittik. Kötü oldu. Güzel şeyler çıkaramadık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki bakın size söz veriyorum. <laughs> Eğer ki bir 500-600 beğeni geçer ise videoya beğeni sayısı, ayrıyeten 500 eplik tekrar alıp sandık açacağım. Bu sefer şansımızı tekrar deneyeceğiz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.